Tribin <laughs> olurum düşünür düşünür sıkıntıya girersin Kafama da takmam yüzüne de bakmam, anca gidersin <laughs> Sabah kahvaltı mavaltı Okul vakti geldi çattı Annem zorla kaldırdı Beş dakika daha uyusam ne olacaktı Okula gitmeyeceğim Okula gitmeyeceğim bugün hoca Yo. Başım ah başım dönüyor sanki Senden uzak kalınca neler olur Kendisi, gözümün nuru! İn aşağı, kurban olam yavrum! Kıyıdan, kenardan... Minareden düşte gel başlığı da ben... Merhaba ben Jale Jale de Jale üstüne Jale Bu alemde tek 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 bir tane Vurdukça vurduk hadi dibine dibine Kolumdan çekti zorla beni piste Salladı ben sallandım sağ sola baktım Jale. and мной танцуй со мной with me Sen nerelesin Bağcılar Bağcıların kızları Taş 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 ta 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 taş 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 Altan'ın manitası yok Tımm Semerek ayrıldım ona yanıyorum Koku borcu borcu ben evde yasak Selamun aleyküm Aleyküm selam ooo Bıyıklı reis hoş geldin Hoş bulduk Benzin kaç para 4 kurşun Tamam Hepsini aldım. Tamam. Ee bitirdik bitirdik. Bugün de bitirdik. Allah the Almighty. Allahu Allah. Protect me and guide me. Allah. verir miyim Buyurun. ne kadar kardeş 10.000 TL senetle ödeyeceğim kardeş olur mu senetten sepetten anlamam ben nasıl nasıl öderiz nasıl nasıl öderiz merak etme çözeriz merak etme çözeriz <gülüyor> <gülüyor> Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne. Tarhanan olayım kurut beni al içeri. Kahrol düşman. Al sana bombe. <laughs> Rap müziği <laughs> bırakır. Gitme bir yere. Gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz. Kahrol düşman. Al sana bombe. <laughs> Ya Allah özel hareketçilerin ya. yar ve yardımcısı olsun. Amin. Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Artık Allah. Mustafa gelen var. Ben unuttum. Hay Allah ağır ol Yusuf abi Sakar Şakir geliyor. Şimdi apı yuttuk işte Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin. Hadi sak. Fatma yeni gelin gibi oyna. İki çocuklu. Dört çocuklu. Boşanmış. Küşük baba, küşük baba. Ayne aynı yava, ayne ayne yava. Merik doni, merik merik doni. Yarım pagiri yava, yarım pagiri yava. Kızım seni engine vereyim mi? Kızım seni engine vereyim mi? Ee, isterim tabii, isterim babacığım. Bir operasyon var bu gece. Bir operatör var. Burada diyarbakır paris'e benim terslik varsa, hamur geriye ben nonet alur ve pek kabulure atat alur ve Diyarbakır paris. Usta'm hayallerimiz vardı bizim, yarınlarımız vardı, umutlarımız vardı. Bambaşka sevdim bunu ben başka sevdim usta'mını ben, ben başka sevdim. Ah da sevdim usta'm. Şuramda sevdim. Neva, neva, neva. Acık tu, acık tu. Bak iyi Bu sana tacik olur da yemek yok. Ben nerede okudum? Nerede okudum? En üstleri meslek. <gülüyor> <gülüyor> Ya gül <laughs> çiçeğim Uğur böceğim. Yenil aç çiçeğim uğur böceğim. Sana güller morlar saçayım. Sınıfta kendini geri zekalı gibi hisseden varsa ayağa kalksın. Hmm. Bir tek sen mi kendini geri zekalı gibi hissediyorsun? Yok be hocam. Bir tek siz ayaktasınız diye içim el vermedi. Kınayı yakmışlar geline. Hazırlanmış gidiyor. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan, ateş misin? Kovalar Bacanak ben işte dobloyu aldım benim yine mangala gidiyoruz dobloyla Mangal yerinde 2-3 diş çıktı dede burada mangal yasak Sen dedim eğer delikanlıysan bana burada mangal Diyorum valla sesimi doya yok ama Geleceğim, seni de göreceğim Ölüyorum valla, sesimi duyan yok Ey Rafiye şu traktörün anahtarını ver de bir kiki challenge yapalım Ne challenge? İsmini boş ver sen traktörü yavaşça sür ben yanında dans edeceğim Lan yürü git avradına direğin üstünde break dans yaptırdım Kiki do you love me? Are you riding? Allahım bak Allah oğlum dur Mithat, Mithat benim kalaçlı kufum nerede lan? Abi ne kalaçlı kufu ne yapacaksın abi? Ya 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 bir şey yap bir şey yok. Yan komşumuz Sabri Bey ile tartıştık da evini tarayacağım A nerede? Ne oldu abi yine? A Adamlığa davet ettim yol tarifi istedi bu. Nerede bu, abi, bu abi. nerede bu? Ya abi. abi.